Kimyasal tepkimelerde hızda katalizör etkisini inceleyecek olursak bir grafik üzerinde şurada bizim girenlerimiz, ürünlerimiz, aktifleşmiş kompleksin enerjisi. Burada bizim ilk durumdaki grafiğimiz şu şekildeydi. Katalizör eklediğimiz zaman ikinci durumda grafiğimiz artık şu hale denk geliyor. Yani bizim biraz önceki şurası ileri aktifleşme enerjisiydi. İkinci durumdaki ileri aktifleşme enerjisi düştü. İlk durumdaki geri aktifleşme enerjisiydi. Geri aktifleşme enerjisi düştü. Ama her halükarda delta H'ımız sabit kaldı. Aktifleşmiş kompleksimizin enerjisi yine düştü ve aktifleşmiş kompleksimizin türü de değişmiş oldu. İlki katalizörlü, yani yeşille çizdiğimiz katalizörsüz, daha sonra da maviyle çizdiğimiz katalizör tepkime aitti. Peki bunun tanecik sayısı kinetik enerjisi grafiği nasıl olacak? Buraya dikkat edelim. Biz sıcaklık için yazdığımız zaman, yani tanecik sayısı ile sıcaklık arasında bir grafik çizdiğimiz zaman bu grafikte taneciklerin enerjisinde eşik enerjisi değişmiyordu. Sadece bu eşik enerjisini aşan tanecik sayısı, yani alttaki taralı alan değişiyordu. Dikkat ederseniz eşik enerjisinde bir değişiklik yoktu. Ancak katalizörlü tepkimelerde dikkat etmemiz gereken, biz burada eşik enerjisini değiştirdik. Eşik enerjisi ilk önce siz tanecik sayısına bakacaksınız. Eşik enerjisini geçen tanecik sayısına bakıyorum. Şu ilki için konuşuyorum. Eşik enerjisini geçen tanecik sayısı buydu. Bu birincisinden bahsedelim. Eşik enerjisini geçen tanecik sayısı şu hale geldi. Doğal olarak daha fazla tanecik geçtiyse katalizör kullanılmıştır. Yani şu ikinci durumdaki kullanılan bölgedeki eşik enerjisi katalizörlü tepkimenin eşik enerjisine ait olduğunu anlamamız gerekiyor. Sıcaklığın arttırılması eşik enerjisini değiştirmez ancak katalizörler eşik enerjisini düşürürler. Burada şimdiye kadar da incelediğimizde eşik enerjisinin değerini düşüren tek etken katalizördür. Burada bir kere daha katalizörlerin öneminden bahsedelim. Tek basamakta gerçekleşen tepkimelerde aktifleşme enerjisini azaltır. Çok basamakta gerçekleşen tepkimelerde ne olacaktır? Çok basamakta gerçekleşen tepkimeleri şöyle bir örnek gösterelim. Bir tepkime gerçekleşiyor, ikinci basamağı var, bakın bu da üçüncü basamağı. Net tepkimeye baktığınız zaman egzotermiktir, ısı verendir ama 3 tane basamaktan bahsediyoruz. Bu basamaklardan hangisini etki edecek peki katalizör?
Çok basamaklı gerçekleşen tepkimelerde tepkime mekanizmasını değiştirerek tepkime hızını arttırabilirler. Burada etkisi girenlerin ve ürünlerin enerjisini değiştirmez. Yani şura ve burayla bir işimiz yok bizim. Tepkimelerin entalpisini değiştirmez. Yani bu delta H'ı değiştirmez dedik zaten. Tepkimenin yönünü değiştirmez. İleri yöndeki bir tepkimeyi geri çevirmez. Aynen devam eder. İleri ve geri tepkimelerin aktifleşme enerjisini düşürür dedik biraz önce de. Tepkimenin mekanizmasını değiştirebilir. Bundan kastımız şudur. Elinizde bir tepkimeniz var. Bu tepkime tek basamakla gerçekleşiyordu. Siz buna katalizör eklediğiniz zaman düşürebilmek için şu şekilde iki basamaklı hale getirebilir. Tepkimenin hızını arttırdığından bahsettik. Tepkimeleri başlatmaz veya durdurmaz. Başlamış ama yavaş olan reaksiyonları hızlandırır. <coughs> Gerçekleşmeyen reaksiyonun gerçekleşmesini sağlamaz. Ürün miktarını dedik, tepkime verimini değiştirmez. Şu grafiğimizi değiştirdi. Her tepkimenin kendine özgü bir katalizörü vardır. Katalizörler reaksiyon hız eşitliğindeki K sabitinin değerini değiştirirler. Biraz sonra göreceğiz. Her reaksiyonda bir K hız sabitimiz var. Bizim için derişimi değiştirmiyor, miktarı değiştirmiyor. O zaman hızı nasıl etkileyecek? İşte bu K hız sabitini etkileyerekten değiştirecek hızı. Enzimler doğal biyolojik katalizörlerdir. Arkadaşlar şu biraz öncekine tekrar dönüyorum. Şöyle çok basamaklı bir reaksiyonumuz varsa çok basamaklı reaksiyonda ise en yavaş adımın eşik enerjisini düşürür. Yani katalizör en yavaş adıma etki edecektir. Burada baktığımız zaman şurası eşik enerjisi, şu ikinci tepkimenin eşik enerjisi, bu da üçüncü tepkimenin eşik enerjisi. Ne kadar büyükse eşik enerjiniz o zaman tepkimeniz o kadar yavaş demektir. Bu durumda ilk tepkimeye katalizör eklendiğinde etki edecektir. Yani yavaş adıma etki eder. Tepkime mekanizmasından bahsedecek olursak, tepkime mekanizmalarında elimizde bir tepkime var. Bu tepkimeyi inceleyelim. Bunun gibi ufak moleküllerin, küçük moleküllerin, iki tanecikli moleküllerin arasında gerçekleşen tepkimeler genellikle hızlı olurlar ve tek adımda gerçekleşirler. Ama 3 veya daha fazla taneciğin çarpışmasını gerektiren tepkimeler varsa bunların tek adımda gerçekleşmesi olası değil. Bunlar birkaç basamaktan meydana gelen tepkime mekanizmaları halinde zincirleme oluşmaktadırlar. Tepkimenin şuradaki gördüğümüz tepkimenin gerçekleşmesi için toplam 5 molekülün uygun geometride çarpışması gerekiyor. Ancak bu 5 molekülün uygun geometri ve yeterli hızla çarpışma olasılığı oldukça düşüktür. Hızın çok düşük hızda olması beklenirken tepkime ölçülebilir bir hızla gerçekleşiyor. O halde tepkime tek adımda değil, basit adımlar dizisi şeklinde gerçekleşmektedir. Bu basit adımlar dizisine tepkime mekanizması denir. Birkaç adımdan oluşuyorsa buna tepkime mekanizması diyoruz. Mekanizmada yer alan tepkimeler ancak deneysel olarak belirlenebilir ve taraf tarafa toplandıklarında tepkime denklemi elde edilir. Bunlarla ilgili şimdi görsellerimize bakalım. Şimdi elimizde bir reaksiyon dizisi var. Bunları inceleyeceğiz. İki tane tepkime, bu tepkimeler taraf tarafa toplandığında, bunu enerji konusunda da yapmıştık. Taraf tarafa toplandığında net bir reaksiyon elde ediliyor. Ama biz ortama baktığımız zaman bir reaksiyonun yavaş hızlı adımlarını incelediğimizde bu reaksiyon yavaş adımın geçtiği süre kadar devam edeceği için biz yavaş adıma göre işlem yapacağız. Mekanizmanın bir adımda oluşup başka bir adımında harcanan ve tepkime denkleminde yer almayan maddeye ara ürün denir. Yani arada bir reaksiyonda oluşacak, buradaki Z gibi, bu başka bir reaksiyonda harcanacak. Bunlar birbirlerini götürecekler ve tepkime denkleminde yer almayacaklar. Biz buna ara ürün diyoruz. Aynı şekilde eğer ki bir reaksiyonda tepkimeye koyulmuş, bu reaksiyondan hiçbir değişikliğe uğramadan aynı şekilde çıkmışsa işte biz buna katalizör diyoruz. Tepkimeye girdi, sadece tepkimenin hızlanmasını sağladı. Hiçbir değişikliğe uğramadan da ortamdan ayrıldı. Buna ise katalizör diyoruz. Mekanizmadaki tepkimelerin hızları birbirinden farklıdır. Yavaş adımın tamamlanmadan tepkimenin de tamamlanmayacağı düşünülürse tepkime hızını yavaş adım belirler. Bu nedenle bizim için tepkime hızını yavaş adım belirleyecektir her zaman. Bir tane örneğimiz var. Bu örnekten yola çıkarak buradaki katalizörü ve ara ürünü soruyor. Tepkimeye girdi. Hiçbir değişikliğe uğramadan eğer tepkimeden çıktıysa biz buna katalizör diyoruz demiştik. Burada H2SO4 tepkimeye girdi. Hiçbir değişikliğe uğramadan tepkimeden çıktıysa o zaman bu katalizördür. Aynı şekilde bir tepkimede oluştu. Başka bir tepkimede aynı şekilde harcandı ve hız denkleminde yazılmadıysa, pardon, tepkime denkleminde yazılmıyorsa biz buna ara ürün diyoruz. Bu ikisini sağlayan burada D şıkkıdır.
Bir notumuz var. Tepkime hızı ile aktifleşme enerjisi ters orantılıdır. Yani sizin aktifleşme enerjiniz ne kadar kısaysa o kadar tepkimeniz hızlıdır. Mekanizmada tepkimenin hızını belirleyen yavaş adımın aktifleşme enerjisidir dedik arkadaşlar. En yavaş adımın aktifleşme enerjisi de en büyüktür. Yani bir tepkimenin hızını belirleyen yavaş adımdır. Bunun da aktifleşme enerjisi en büyüktür. Sizin elinizde şuraya baktığımız zaman şu görsele bakalım. Bu görselde, grafikte yavaş adım en yüksek aktifleşme enerjisine sahip olan yerdir. En yavaş en yüksektir. O nedenle buradaki yavaş adım bizim tepkimemizin hız denklemini belirleyecektir. Katalizör mekanizmadaki en yavaş adımın aktifleşme enerjisini düşürerek tepkime hızlandırır. Bizim için tepkime yavaş adıma göre hareket ediyorsa o zaman senin eklediğin katalizör bu yavaş adımın eşik enerjisini düşürerekten tepkimeyi hızlandıracaktır. Yani katalizör yavaş adıma etki eder. Bunlara baktığımız zaman eşik enerjisi 1'in en fazla, sonra 3, sonra 2'dir. Hızları tam ters orantılıdır. En yavaş 1'dir, sonra 3, en hızlı da en çabuk gerçekleşendir. Bir engeli ne kadar çabuk atlarsa o kadar hızlı gerçekleşir. Tepkimeleri hızlandırmak için kullanılan katalizörler tepkimenin adım sayısını da arttırarak daha düşük enerjili bir yol oluşturabilirler. Yani biraz önce söylediğimiz gibi mekanizmalı bir ortam meydana getirebilir. Burada tek adımda gerçekleşen bir reaksiyonumuz vardı. Buna katalizör eklendi. Katalizörün sayesinde 3 basamaklı ama daha hızlı gerçekleşen bir tepkimemiz oluşmuş oldu. Burada şurası katalizörsüz, şu ara basamaklar ise katalizörlü tepkimeyi ifade eder bizlere. Tepkime hız denklemi ve tepkime derecesinden bahsedecek olursak, bu tepkimelerin hız denklemlerinden tepkimenin derecesini de hesaplamış olacağız. Tepkime hız denkleminde kimyasal tepkimelerin hızı ile tepkimeye girenlerin derişimleri arasındaki ilişkiyi gösteren ifadeye biz hız denklemi diyoruz. Örneğin tek adımda mekanizmasız, çok adım dersek mekanizmalı diyoruz. Tek adımda mekanizmasız bir tepkimeye bakacak olursak. Burada tepkimeye giren X ve Y'nin derişimleri ile tepkime hızı doğru orantılıdır. X'in katsayısını üst olarak, yani A üst olarak, Y'nin katsayısı B'yi de üst olarak yazdığımızda elimizde bir hız denklemi elde edilmiş olacaktır. Bu hız denklemindeki, şuraya da yazalım.
Y'nin de B kuvveti olarak gözleniyor. Şuna biz hız sabiti diyeceğiz arkadaşlar. Hız sabiti her reaksiyona özgüdür. Her reaksiyonda farklılık gösterecektir ve sıcaklığa bağlıdır. Tepkime endotermik ya da egzotermik olsun, sıcaklık arttıkça K'nın da değeri artacaktır. Mekanizmalı tepkimelerde ise tepkime hızını yavaş adım belirler demiştik biraz önce. Dolayısıyla tepkimenin hız denklemi yavaş adıma göre yazılacaktır. Net tepkime beni ilgilendirmiyor. Burada benim için önemli olan yavaş adımdır. Yavaş adımdaki girenler hız denkleminde yazılanlardır. O zaman bu reaksiyondan R eşittir diyorum K hız sabiti, C'nin baş katsayısı üst olarak yazılıyor karesi çarpı B'nin karesi şeklinde gözlemlenir. Şimdi bunlardan neyi biz öğreneceğiz? Biz şunlara dikkat edeceğiz. Eğer bize verilen hız denklemi ile tepkimemiz birbirine uyum sağlıyorsa o zaman tepkime tek adımdır. Ama bizim tepkimemizdeki girenlerle hız denkleminde verilenler uyum sağlamıyorsa o zaman nedir? Hız denklemi direkten yavaş adıma göre yazılmıştır. Demek ki bu tepkime mekanizmalıdır. Yani şöyle örnek üzerine gösterelim. Birinci tepkime için yazıyorum. Birinci tepkimedeki biz hız denklemini yazacak olsak nasıl yazarız? R eşittir derim. K çarpı x2 y2'nin karesi şeklinde girenler olarak yazıyorduk. Karesi şeklinde yazmam gerekiyordu. Peki buradaki hız denklemiyle birbirine eşitlik sağlamış mı? Sağlamamış. O zaman tek adımda gerçekleşmedi. Demek ki mekanizmalıdır. Hemen diğerine bakalım. <laughs> Şurada ikincisi için yazıyorum R. K çarpı girenlerde x2 derişiminin karesi çarpı y2'nin küpü olarak yazmam gerekiyordu. Eğer tek adımda olsaydı benim hız denklemi bu şekilde olmalıydı. Bakıyorum eşitlik söz konusu mu? Burada x2 y2'nin karesi diye yazmış. Demek ki eşitlik söz konusu değilse bu da mekanizmalıdır. Tek adımda gerçekleşmemiştir. Üçüncüye bakalım. Üçüncüde R'yi yazıyorum. K çarpı yani hızı yazıyoruz. K çarpı x2 y2'nin küpü olması gerekiyor. Uyum sağladı mı? Evet, uyum sağladı. O zaman bu adam tek adımda gerçekleşiyor. Demek ki 1 ve 2 çok basamaklı. Çünkü hız denklemleriyle tepkime denklemleri birbirine uyum sağlamadı. Ama üçüncüsü tek adımda gerçekleşiyor.